Benim adım Mertcan Salih. Ankara'dan geldim buraya. Kampı çok sevdim. Bütün 4 yıllık lise eğitimini ve üniversite eğitimini bir anda aldım. Yani biraz zorlayıcıydı ama yani sevince her şey oluyor yani. İlginiz olunca her şeyi yapıyorsunuz.
Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'nden geldim Mertcan.
Evet.
9. sınıftasın. Bu yıl yeni başladın ve fizik kampına katıldın. Fizik kampında da üstün başarı belgesi aldın. Buna rağmen, 9 olmana rağmen. Ne düşünüyorsun? Gelecekteki hedeflerin nelerdir?
Elektrik elektronik mühendisi olmak istiyorum. Yani 9. sınıf olmakla yani daha önceden biraz bilimle ilgim vardı. O sayede bazı soruları yaptım. Onun da faydası oldu. Yani bazı anlamadığım konuları, yani sondaki modern fizik konularını bunun sayesinde anladım. Yani daha önceden biraz bilgim vardı işte.
Çok teşekkür ediyorum. Yolun açık olsun. Başarılar diliyorum sana.
İyi günler.